Arkadaşlar hepinize kocaman bir günaydın. Ben uyandım. Şu anda bu detoks çayını içiyorum. Ve ardından evden çıkacağım. Bugün kahvaltı etmeden çıkacağım. Çünkü geç kalabilirim. Sizinle bir gün geçireceğiz. Sizi de yanımda götüreceğim. Ya bugün vlog çekmek istedim. Çünkü diğer günlerden biraz daha farklı bir gün olacak. Davet Çok Elbisem Yok'a gideceğiz ve düğün için kıyafet deneyeceğiz. Size daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama Ali'nin ikizi Eda 26 Ağustos'ta evleniyor. Onun için daha hiçbir şey deneyemedik. Yani öyle bir vaktimiz olmadı ve koronadan da dolayı böyle çok mağaza mağaza gezemedik. İlk defa bir mağazaya gidip bir şey deneyeceğim. Bu yüzden birazcık böyle gergin ve heyecanlıyım. Çünkü bayağıdır bu korona döneminden beri hiçbir şey denemedim yani bir mağazada. Ama tedbirli olduklarını söylüyorlar. Bakalım göreceğiz. Ben çayımı içeceğim. Evden çıkacağım. Sonra da Elif'i alıp Nişantaşı'na gidiyoruz. Davet Çok Elbisem Yok. Ay pardon, Arnavutköy'deydi galiba. Neyse öyle bir şeyler. Zaten bizimle olacaksınız, görürsünüz. Sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu anda gelmiş bulunmaktayız. Elif'le birlikte. Elif'e merhaba diyeyim.
Merhaba Elif.
<laughs> Şimdi geldik. Randevu saatimiz saat kaç Elif?
11:10 var.
10 dakika sonra. Şöyle göstereyim. Davet Çok Elbisem Yok'a geldik. Şöyle. Şimdi geriye en önemli kısım düğün için elbise bulmak kaldı. Bunda bulacağımıza inanıyoruz, değil mi Elif?
Evet.
Hadi bakalım. İçeride deneyince çekebilir miyim acaba? Çekerim bence. Çekeceğim. Şu anda geldim. Sadece iki kişi alabiliyorlar. Tek kişi alabiliyorlarmış. Yani randevusu olanı alabiliyorlarmış pandemi döneminden dolayı. Deneyeceğim elbiselerden biri şu arkadaşlar. Ve şimdi diğer elbiselere bakacağım. Bu böyle oldu arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Ama şu an hasta olduğum için biraz karnım şiş. Bence güzel gayet. Evet, terledim. Saçımı topladım ya. Evet, bu böyle oldu arkadaşlar. Size şimdi aynada göstereceğim. Ama bu daha kısa bir model olduğu için ayakkabının daha çok gözükmesi lazım. Ama tabii benim ayağımda görüyorsunuz ki hala bu çorap var.
Bu da böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel. Bunun rengini çok sevdim. Bakın. Şöyle göstereyim. Elbiselerimize karar verdik.
Verdik.
Ve bakın burada kimler var.
Ta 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 ta.
Emircan ve adaşım Ezgi. Ezgi ile bütün burçlarımız aynı. <laughs> Bizimle geldiler. Elbise denerken yanımızda olamadılar çünkü yasaktı. Ama ikimiz de Elif'le hemen elbiseyi alıp çıktık yani bu görevi başarıyla sonuçlandırdık. Benim elbisem hangisi size söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Düğün gününde bir şeyler çekersem görürsünüz. Tahmin edin, aşağı yorum olarak bırakın. Biz şimdi yoldayız. Bir yerlere gidiyoruz. Nereye bilmiyorum. Hadi bay bay. Hello, dükkana geldim. Burada en sevdiğim müşteri Tuğçe. Görüyorsunuz herkes maskeli çalışıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Spotify'a Batu yazarak benim bütün şarkılarımı dinleyebilirsiniz.
Evet, Batu'ya de.
Evet, yeni şarkılarım çıkıyor tam
Tamam, bu şu anda sponsorlu reklam aldım şu anda. Şimdi Ali'yi yakalamaya gidiyorum ama bu ayakla biraz yavaş. Ali'yi bakkalda yakalayacağım arkadaşlar. Şimdi dükkandayız işte. Elbiseyi aldık dediğim gibi. Uzun bir yolculuktan <laughs> sonra dükkana geldik. Ali, Ali ne yapıyorsun? Maskeni tak Ali. Batu sen ne yapıyorsun orada? Mutfakta olman gerekmiyor muydu? Ortiş, kameralara oynuyorsun.
Yo, görmüyorum kamera.
Kameralara oynuyor.
Kamera mı bu? Anlamadım ki nasıl bir kamera bu?
<laughs> Yiğit, bugün izin günü değil miydi? Yanlış gündesin.
Siteye baktık da o yüzden. Sonra buraya geldim.
Evet, Yiğit ayrı eve çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar herkes kameramdan kaçıyor. Ünlenmemi istemiyorlar.
Ne kadar yakışıklıyım değil mi?
Ya bak şimdi ne yaptın?
Ne yaptım yine ya?
Elim pisti ve elime dokundun.
Kızım elim pis değil, para vermedim ya.
Bugün biraz yorulduk. Ondan sonra dükkana geldim işte. Dükkanda Ahmet ne yapıyorsun? Benim videomu sabote ediyorlar. Ben birazcık buralardan gideyim en iyisi. Doğru düzgün bir şey yemedim. Belki akşam yerim. Belki de bugünümü böyle geçiririm. Size de öyle olmuyor mu ya? Hava çok sıcak ya. Çok bir şey yiyesim gelmiyor açıkçası. Kadın camdan dükkana bir şeyler attı. Tentemize. Gerçekten şaka gibi. Neyse. Bunu görmemiş gibi yapacağım. Çünkü çok yaşlılar. Onlara laf edemem. Hoş geldin Soriş. Ne haber? Evet, herkes çekiyorum sabahtan beri. Ne yapıyorsunuz? Şurada niye kaykay var? Ben de biraz oturup dinleneyim. Bugün hep ayaktaydım ama bana oturmaya yer yok. Çünkü dükkanı yarı kapasite açtığımız için bana yer kalmamış. Ali de bana yer vermediği için kendi oturuyor hep. Arkadaşlar buz saatim geldi. Buz.
Doktor buz koy dedi. Hala ayağım tam olarak iyileşmiş değil çünkü. Şimdi bakın ne yapacaklar. <laughs> Ya ne yapıyorlar ya? Herkes burada kafayı yedi. <laughs> Evet, bugünlük audition seçmelerimizden bu kadardı. Oyuncu Emir rolü kaptı. Arkadaşlar şimdi şu elimde görmüş olduğunuz buzu bir şanslı kişinin sırtına koyacağım.
Karşında o arada kaldı.
<laughs> Şimdi sıra başkalarında.
Yani uyuşmadık sanki. Ne yapıyorsun abi böyle?
<laughs> Arkadaşlar şimdi eve geldim ve duşa gireceğim şimdi ve uyuyacağım. Bugün yoğun bir gündü benim için. Yarın da yoğun olacak. Dükkandaydık zaten. Sesim falan da kısıldı, o yüzden çok konuştum sanırım. Yarın umarım sesim düzelir. Eğer sesim düzelirse yarın da vloglayacağım. Yine karşıya geçeceğiz. Hem Eda Ali'nin ikizi evleniyor onun için, hem de işte dükkanla alakalı şeyler var falan filan. O yüzden yarın da vloglamaya karar verdim. Bugün umarım denediğim elbiseleri beğenmişsinizdir. Hangisini giyeceğimi düğünde çekeceğim. Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz bu arada tahmininiz varsa. Şimdi uyuyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Günaydın herkese. Biz şimdi Manolya'dayız. Ali ile kahvaltı ediyoruz. Şimdi Sıtkı ile buluşacağız. Ali, ben, Sıtkı. Üçümüz birlikte karşıya geçeceğiz.
Neden?
İşlerimiz var. Sürpriz. İşlerimiz var. Sonra da Ali'nin ikizi Eda evlendiği için saç makyaj provasına gideceğiz. Ama tabii ki Ali ile Sıtkı gelmeyecek. Ben orada onlardan ayrılacağım. İki gündür üst üste karşıya geçiyoruz. Bu bizim için hayra alamet mi Ali?
Evet.
Evet. Hayırlı bir iş için. Beliz arıyor. Kesin yine bir şey isteyecek. Arkadaşlar şimdi Cup of Joe'ya geldik. Nişantaşı Cup of Joe'ya. Yeni açılmış. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar gerçekten güzel dükkan yapmışlar. <laughs> Cup of Joy. Gerçekten güzel.
Kafayı yiyeceğim.
Darısı bizim de başımıza inşallah.
Bak burası harbiden ekstra. Bir dakika gözlüğümü çekmem lazım.
Ortiş, kahveni <laughs> beğendin mi? Neli içtin?
Vallahi bilmiyorum ki, süt reçelli falan bir kahve işte. Biraz Güzel.
Güzel miydi? Güzel mi? Tişörtün çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel ya. Özel yaptırtıyorum böyle şeyleri.
<laughs> Arkadaşlar şu anda Nişantaşı'nda Brownies diye bir yerdeyiz. Bakın böyle sağlıklı şeyler satıyorlar.
Uyuyor böyle geziyor.
Böyle şatlar falan da yapmışlar.
Her şey
Burası böyle take away aslında. Take away alıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun. Biz şimdi bir şeyler bakacağız. Belki alırız. Şu an Akali'ye geldik yemek yemeye. Böyle hamburger yiyoruz. Ali küçük bir ayıcık olduğu için bakın bunu yiyor.
Bunlar ikram mı olmuş şimdi?
Nasıldı Ali? Sevdin mi?
Mutluluktan uçtu. Ezgi, resim atsana.
Attım. Nasıldı Ortiş hamburger? Sevdin mi?
Ortiş çok keyifliydi. Başarılı buldum. Daha önce zaten yemiştim burada. Burasının hamburgeri.
Değil mi? Çok güzel.
Bu değil. Bu.
Bence de öyle.
Bu değil. Bu.
Açalım mı cadde? <laughs> Böyle bir hamburgerci.
Kanka lezzet farklı.
Açabiliriz bence.
Sallıyorum 3 maymun var, Green Guys var.
<clears throat> Yemek konusunda çok başarılıyız. Bence yapabiliriz böyle düşünüyorum.
Oğlum 1000 tane hamburgerci var. Neden yapamıyorlar?
Arkadaşlar şu anda nereye geldik bilin bakalım. Benim saç makyajımı yapmış olan kişiye. <laughs> Çağdaş!
Masken nerede?
Ah, maskemi takmadım, özür dilerim. Şu an
Ceza yiyeceğiz senin yüzünden.
maskemi takmaya çıkıyorum. Dışarıdaydım. Unuttum takmayı. Hemen maskeyle geri içeri gireceğim. Evet, maskemi taktım arkadaşlar. Aynı tepkiyi dükkanda ben de veriyorum o yüzden. Maskesiz içeri girip <laughs> gibi bir şeyde bulundum. Çağdaş Eda'nın saç makyajını yapıyor. Eda göstermiyorum Eda'yı.
Sürpriz gösterme.
Sürpriz olacak, o yüzden göstermiyoruz. Çünkü izlenemem.
Düğün günü açıyor musun kameranı?
Düğün günü kameramı açacağım, izleyebilirsiniz. Evet, şimdi size burayı gösteriyorum. Gerçekten çok tatlı olmuş.
Yakında.
Böyle çok güzel bir yerler. Yakında size sürprizleri var. Biz de burada Elif'le Eda'yı bekliyoruz. Makyaj malzemelerinin cenneti. Şimdi bu double shot için çektim.
Double shot için tamam.
Ondan sonra su akıtıyorum yine burada.
Yine boşluğunu alıyorsun şeyi. Yani o
Evet, double shot ayarı normalde bu mu? Arkadaşlar uzun bir gün sonunda <laughs> Ali'lerin yanına geldik. Saç makyaj provası bitti. Şimdi burada oturacağız birazcık. Ondan sonra eve döneceğiz. Ev yolları bize gözüktü. Videoyu kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, likelamayı unutmayın.